Bu eğitim filminde sizlerle birlikte bloklar oluşturmayı tekrar edeceğiz. Blok nasıl oluşturuyoruz ve bunları nasıl hareket veriyoruz? Bunları tekrar edeceğiz. Kayış kasnak mantığını göreceğiz. Ve daha da detaylı bir iki bilgi ekleyeceğiz bunlara. Sıfırdan başlıyorum. Özellikle size önceden hazırlanmış bir şey vermedim çünkü yapılacak bir şey yok. 4 tane daire çizeceğiz. Bunu çizerken sizlerden bir ricam var. Derslerde, kendi SolidWorks derslerimde de bunları yaşıyorum. Sketch'ten çıkmayın diyoruz ama Sketch'ten mutlaka çıkılıyor. Yapacağım 4 tane daireyi tek bir sketch'te çizip blok yapacağım. Lütfen, ben daha sonra bunları toptan yaparım. Ya da sketch'ten çıkayım, nasıl olsa bir tane daha yeni sketch çizeyim gibi kendinize yönelik çözümler lütfen türetmeyin. Front plane seçtim. Geldim bir daire çiziyorum. Bakın çok basit. Ve bu dairenin içerisine sadece bir tane yarım çizgi çizdim. Escape'e bastım, komutu bıraktım. Seçtim. Sketch'ten çıkmadım. Bakın sketch aktif. Tools, Blocks, Make. Yani sketch'imden blok yap. OK dedim. Bakın sketch altına blok eklendi. Ve devam ediyorum sketch'ten çıkmadan. Çok sık söylüyorum çünkü öğrencilerin de çok sık yaptığı bir hata bu. Maalesef. Ve uyarmakta da fayda gördüğüm için sizlere de tekrar tekrar söyleyeceğim. Çizdim. Ardından Escape'e bastım, komutu bıraktım. Seçtim. Tools, Blocks, Make. Seçtiklerinden de bir blok yaptım. Aynı sketch altına ikinci bloğu ekledim. Devam ediyorum. İki tane daha ekleyeceğiz çünkü. Biraz daha küçük bir daire. Buna böyle Mercedes yıldızı gibi bir şey ekleyeceğiz. Barış işareti gibi oldu. Seçtim. Tools, Blocks, Make dedim. Onayladım. Sketch'ten aman çıkmadım. Tamam, son kez söyledim. Ve en son gelip buraya birinciye bir çizgi, ikinciye iki çizgi, buna üç çizgi vardı. Hadi buna da dört çizgi yapalım, olsun bitsin. Evet. Ve yine Escape'e bastım. Mouse'u bıraktım. Tools, Blocks, Make. Bundan da bir blok oluşturdum. Ve şimdi yukarıya sağ tıklayıp Blocks ikonlarını getirdim. Bakın, bu blocksların içerisinde Blocks'ların içerisinde belt chain, yani kayış kasnak sistemi yapacağız. Zincir dişli gibi düşünün bunları. Yaptığımız şey sürtünme yoluyla bir nevi bu kayışı tahrik ederek birinci, ikinci, üçüncü daireleri çevirmek, bunlara hareket vermek. Yapacağımız işlem bu. Çok basit. Geldim, bastım. Birinci ve ikinciyi seçiyoruz. Yönlerini çaprazlayabiliriz. Bunu daha önce de ne göstermiştik? Bunu yaptıktan sonra ben gelip birinciyi çevirmeye çalışırsam sistem otomatikman ikinciye hareket verecektir. Çevrim oranına göre bakın ben başlıyorum. Bir yarım tur attım. Karşı taraf bir tur tamamladı bile. Görüyor musunuz? Ben bu tarafta görülebilir bir hızla dönerken karşı taraf ne kadar hızlı dönüyor gibi. Kayışı isterseniz sağ tıklayıp editleyebilirsiniz. Yani gelip düzenle pulley deyip işin içine üçüncü bir tane sokabilirsiniz. Dördüncü bir tane sokabilirsiniz. Peki. Yanda, yani şu sol tarafta gördüğümüz opsiyonlar neler? Birincisi kayışın yönünü değiştir. Gördüğünüz gibi sonuncu da terse dönüyor.